Bir yere gidiyorum da bir uçak
Nadıllı'da çalışayım bu yanda.
bir
He.
Yedi buçuk on lira evimiye, ben yarıya bahçe aldım. Keseceğim bahçeyi, odun alacağım.
He.
Ekmek bitti, ekmeğe gideceğim. Hanıma dedim ki sen dedim babangile git de oradan un al bir şey ben gelene kadar idare et.
He.
Ben şimdi geliyorum dedim.
He.
Ayağımda çizme. Kar burada. İndim çarşıya. Dedim ya bir Cumhuriyet Meydanı'na ineyim de öyle gideyim. Yani simit alacağım.
He.
İndim oraya, polis karakolunun önüne sıra gidiyorum.
Karnını doyuracak.
Dayı dayı dedi biri. Ulan bu ne iştir dedim ona dedim ama polisin arkasına içeri daldım hemen.
He.
Dedi abi dur dedi ya, adam sana çağırıyor dedi ya. Bana ne çağırıyor? Bana sahip çıkacağım dedim. Adam bağırıyor oradan, öldürecek beni.
He.
Yok sen korkma. E, hayır dur.
He.
E senin kartın var mı? Nasıl bir şey dedim ya. Hah tam bu işe yarıyor dedim. Ver kimliği, al kimliği, e, yazdı cizdi.
Aynen öyle.
Sana dedi on gün sonra bir kart çıkacak. Git falan yere ne alırsan al. Lan bu nasıl iş dedim ya, bu ne yapıyor dedim.
He.
Dedim.
Allah Allah.
Dedim abi dedim sen dedim yarın birisi gün dedim bir sorun olur, bu beni mahveder dedim.
Da çek da çek.
Sen bana adresin, ismini yaz, telefon numaran yaz da bir şey olursa dedim, ben seni bulurum dedim polise.
He.
Tamam dedi ya, yazarım dedi ya, aradım adam yazdı cizdi.
He.
Al dedi, kimliği de aldım ben oradan, şimdi seviniyorum bana kart gelecek diye. Neyse on gün sonra bu geldi.
He. Kart geldi.
Kart geldi. Osman Demirel gittik, telefonla buldum. Al bunu, ne yapacağım ben bunu dedim. Ya dedi git falan yere de al alabildiğin kadar. Aa, kar. Doldurduk bir çuval. <laughs> Geride kalmış üç yüz lira para. İyi para.
He.
Neyse zaman geldi. Ve peki ben bunu nereye ödeyeceğim dedim. Ben nereye gideceğim bunu?
He.
Bak kardeşim al dedi, git çek doldur yiyecek çoluk çocuğa <laughs> götür. Ulan kardeşim bir sevineyim ama dünya benim oldu.
He.
Ulu bir seneyi bulmadı, bana bir kağıt geldi. Borcunuzdan dolayı suç hakimliğine bilmem ne. Ama polisin bu kağıdı da yanımda, onu bırakmıyor.
He.
Gittim oraya. Hakimin karşısına şimdi bir eski evde duruyorum ya. Ulan dedim ben ne yaparım, bu beni berbat edecek dedim, anasını satayım. Gittim Nisan Mayıs ayları. Bu işi dedim ben alttan alırsam ben bu işi yırtarım dedim. Sıcak yanıyor ortada, ben de kazak, çizme, pontul yarısı, arkası yarım, ceketi yırtık, şapkanın yarısı yok. Gittim hakimin karşısına.
Sakal da var.
Adam da geliyor ya, tıraş mıraş olmadı mı? Gittik hakimin karşısına, şimdi yazıcı aldı bizi içeri, ben hemen yapıyorum. Osman Demirel, işte bu itibaren şu kana kart vermişsen parayı niye ödemedin? Tabii ben işitmezliğe vuruyorum. Dedi sağ söylüyor. Kim söylüyor dedim. Hakim söylüyor. Nerede dedi. Dedi dayı duymuyor dedi. Oradan çıkar adamı şuraya getir.
He.
Ya.
Allah razı.
Dedim ha buyur hakim bey. Masaya sarıldım. Dedi heyecanlanma dur dedi ya.
Ha.
Dedim abi böyle böyle.
Evet salak.
Adam dedim falan yere doğru giderken dur dayı dedi dedim. Daldım polis karakoluna dedim. Sarıldım bekçiye dedim. Beni kurtar adam beni öldürecek. Yok dayı o güvenlik şeyleri kart vereyim. Ne anlarım ben ondan kardeşim dedim. Buyur dedim. Adamın adresi kağıdı bu.
Ha.
Dedim bu olmasa bu beni öldürecekti belki dedim ama şimdi bana ben ne yapacağım ben diye sordum buna dedim.
Ha.
Sen dedi doğru mu dedi. Arkadaşın anlattığı doğru dedi. Kağıdı ver. Ara şu adamı dedi. Aradı. Polis çıktı. Dedi abi adam dedi atıldı dedi. Adam içeri atıldı dedi. Bağ sarıldı dedi.
Aha.
Adamın dediği doğru dedi. Yaz dedi okurma yazarlığından dolayı, işitmezliğinden dolayı dedi. Aa bu adamı mı buldun dedi. Haydi Berat kapı dışarı. <laughs> Hadi. Daha dedi daha var mı kartta bir şey dedi. Kartı da dedi orada bıraktım dedim. Bana bırak dedi söyledim ben dedim. Orada bıraktım. Niye bıraktın dedi. Biraz daha dolduramadın mı dedi. E ne bileyim efendim dedim. Okur yazarlığım yok dedim.
Hakim, hakim baba adammış demek ki Osman.
Sen ne diyorsun adam <laughs> baba adammış ya.
Ha.
Dedi daha adam bulamadın mı sen vermeye daha bu adamı buldun dedi.
Kart.
Haydi <laughs> kapı dışarı.
Berat.
<laughs> Yazdı cızdı yallah attı bizi dışarı adam.
Vay be. Aha.
<laughs>